Aslan sen ne iş yapıyorsun?
Ben şu an ev hanımıyım ama bundan önce yedi yıl bankada çalıştım.
Bankacıydı. Hangi bankada çalıştın?
Akbank'ta çalıştım.
Ah ben vay. Ne yapıyordun orada? Kasada mı?
Hani eskiden vezne diyorsunuz ya siz.
Kasa, vezne.
Evet, şimdi nakit işlem yetkilisiydim.
Hmm, nakit işlemi. Zor iş be.
Evet.
Ben bankacıdan şey zannediyorum biliyor musun? Çok zor, kolay bir hayat var zannediyorum.
Çok zor iş.
Kravatı bozulmadan oturuyor. Saat beş buçuk oluyor çıkıp gidiyor zannediyordum. Aslında işlem o beş buçuktan sonraymış.
Tabii.
Evet.
sekizde çıkıyoruz bazen.
sekize kadar, evet, üç saat.
Aynen.
dokuzda çıkıyoruz bazen.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen öyle oluyor.
Eşim hala bankacı.
Bankacı mı abi?
Evet, bankada tanıştık, evlendik.
E, demek ki banka, bir bankacının maaşı yetiyor demek ki iki, iki kişi.
Geçinmeyebilirsiniz, yetiyor Volkan Bey.
Tamam, o zaman bankacı olacağım ben. Bir daha dünyaya gelirsem bankacı olayım.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, asla. <laughs>
Olmayayım bankacı.
Çok stresli.
Çok
Stresim gerçekten.
Evet.
Ama çok sıkıcı. Başkasının parasını sayıp duruyorsun ya.
Siz ona bir süre sonra para gözüyle bakmıyorsunuz. Yani o saydığınız şeyler sanki bizim için para değilmiş gibi oluyor. Yani çek nasılsa, senet nasılsa, orada imza aldığım herhangi bir evrak nasılsa para da aynı onunla aynı kefede.
Anlamsız geliyor diyorsun.
Yani çünkü o benim değil ya sadece o, o benim korumam altında emanet.
Ama riskli gibi. Bayağı. Ben mesela şey tedirgin olurum başkasının parasını ellediğim zaman. Şimdi yanlış hesapımı yaparım, bilmem ne yaparım diye bileyim. Ben gerilirim mesela.
Riskli kesinlikle ama bir süre sonra alışıyorsunuz. Çünkü her tarafınız para, her tarafınız imzalı kağıt, çek, senet.
Bir tanesi yanlış mı? Geçen kasa şeydeyim, bankadayım. Yan taraftaki kız şimdi ben para yatırıyorum. Tamam mı? Bir şey firmaya, dolgu firmasına havale yapacağım. Para havale edeceğim. Para yatırıyorum. Kadın da bizi bazen salak oluyoruz yani. İki kasa aynı printer'ı kullanmış. Öteki printer yapamıyormuş. Benim işlem yaptığım şeyi göndermiş. Kadın da verdi bana, ben de imzaladım. Başkası para çekmiş, ben imzalıyorum.
Başkasının fişini. Evet, olabilir.
İmzaladıktan sonra jeton düştü. Ne oluyor yani? <laughs> Ama ben dedim ben para yatırdım. Aa sizin değil diyor. O da farkında değil.
Neler neler oluyor.
Ya. Düşünsene ben imzalıyorum, adam çekiyor. Adam itiraz etse sorun olacak. Öteki adam ben çekmedim dese.
Aynı fişten tekrar yazdırıp hemen oradayken düzeltir.
Yo fark edildi, yapıldı da hani fark edilmeseydi, kaldırılsaydı ve o adam da bunu kullanabilirdi yani.
Evet.
Ben çekmedim diyebilir. İmzama bak bakalım diyebilir.
Evet. Aynen. İmza var zaten.
Çıkarın bakayım falan sahte imzayla yerine kime verdinse sor, sorun senin diyebilirdi yani.
Evet. Yok, çok şeyler oluyor.
İşte
Neler neler oluyor hatta.
Evet, şubesine göre değişiyor.
<laughs>
işte yani çok işlem olan yerde. Çünkü biz şey zannediyoruz. Oradayız ya. Bir an önce işlem gelsin bana. Niye o kadar sürdü? Bitirsin işi bana gelsin.
Evet.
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 Ama öyle değil yani. Oradaki insanların yaşadığı şey
E, müşteriler haklı, beklerken çok sıkılıyor. Ama işte bize zaten çabuk olsun, hemen bitsin.
Ya şey yani çok yapılan işlemlerde mesela bin tane kişiye burun ameliyatı yapıyorsun. Bir tanesini istediğin gibi olmuyor.
Evet, çok normal.
İnan o bin tane dokuz yüz doksan dokuz tanesi tamamen rutin olması gereken bir şeymiş gibi o bir tanesi istemediğin gibi olmuş.
Evet.
Vay o kadar büyüyor ki önünde senin o. Hasta geliyor bir daha gidiyor şey oluyor.
Şu an inanamıyorum ya. Şu an resmen yapıyoruz ya.
Evet.
Evet eziyete bak.
<laughs>
Ama çok akıllı konuştu. Ben yoksa yapmayacaktım. Bu burun yapılır mı? Harbiden zor. Ne bekliyorsun?
Ama ama ben sizi Instagram'dan çok takip ettim.
Bir şey beklemem. Ne olursa deyince.
Evet, hep doldu.
Çok zor burunları yapıyorsunuz. Yani benim burnum onların birçoğunun yanında gerçekten bebek gibi falan kalıyor yani şu an <laughs> söylüyorum.
Ay ay bebek gibi var.
Şimdi bazı erkekler geliyor size Volkan Bey.
Hmm.
Gerçekten çok çıkıntılı burunları var ve bayağı dümdüz gidiyor adam yani buradan.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Devam ediyoruz. Burada şey ver, yanı, verdiği yanıt çok önemli. Dokuların benim yaptığım işleme yanıt vermesi çok önemli. Ben hep hastalara diyorum ki iyi bir işlem için üç tane şey gereklidir diyorum. Bir, iyi bir dolgu. O elimizde var Allah'a şükür. İki, çok tecrübeli bir doktor. Burun dolgusu öyle herkesin yapacağı bir işlem değil yani. Üç de buna yanıt veren bir burun dokusu. Kişinin vücudu da yanıt vermediği zaman yine o kadar çok başarılı olamıyorsun.
Çok ilginç bir şey vücut.
Bak ne güzel kalktı görüyor musun?
Mükemmel oldu.
Gülme cadı, gülme, sana eziyet. Bankacıymış. Kim bilir kimi aciz yaptılar bunlar, ne yaptı?
Ay şu, şu an ev hanımıyım.
Zamanında bankacıydın işte.
Şu an
Evet, şu an birinci
Kimlere kredi vermeyip ağlattın söyle bakayım.
genelde onları anlattım.
Evet, ben nakit işlem yetkisiyim ya. Ben sadece kasalar, para, çekler, senetler onlar bende.
Oh oh.
Bu bankadan çektiğiniz A T M'ler bozulursa, arızaya girerse onlar bende. Di.
Hmm, iyi.
Çok zordu Volkan Bey, iyi ki bitti.
Şimdi dünya güzeli bir çocuğu var maşallah.
Çok şükür Allah'a, iki tane oğlum var.
İki tane pardon bir tane diyorum iki tane. Onlarla ilgileniyormuş. Ne güzel. Dışarıdaki de senin yeğen değil mi?
Evet.
Bunlar çocuk yapıyorlar bol miktarda. Bu videoyu çeken cadı yapamamış sadece çocuk.
O daha bekar.
Aynen.
Onu kimse almaz çünkü çok çirkin zaten.
Evet. Öyle. Ben onların çocuklarını seveceğim. Çok daha keyifli.
Ya bu olan bu çocuk sevecek çünkü kendisi çirkin. Yok ya bu cadı var ya hepinizi geçecek bence. Dört yapacak bu birden.
<laughs> Yok ya. Hiç sanmıyorum.
O seslerin çoğu zengin birini bulup evleniyorlar.
Öyle bir söylenti var.
Vallahi yok. Söylenti de gerçek. Buraya çok geliyorlar. Hostes arkadaşlarımız. Eski hostesler var mesela çok. Onlar da zengin bir adam evlenmiş. Hostesi bırakmışlar. Öyle az değil yani. Sonra adamın daha önce evlenmiş çocuğu varsa daha çok çocuk yapıyorlar. Daha çok miras kalsın diye. Adam önceki evinde bir çocuk var.
<laughs> Taktik yani.
Bu da yapıyor dört tane, üç tane yapıyor. Oh. Mirasın dörtte üçünü alıyor. Evet.
Mükemmel oldu.
Öyle deme. Heyecandan öleceğim. Zaten şu an uyuşum.
Uyuş uyuş uyuşuk oldu.
En üst dudağım uyuştu birazcık.
Krem sürüyoruz da buradan aşağı kayıyor.
Kaymıştır evet.
Geçen bir hasta yapıyoruz. Burun dolgusu yaptık ya. Krem dudağına gel- geldiği için dudaklar da uyuşmuş.
Evet benim de demek ki geldi doktor bey çünkü.
Geliyor, akıyor burundan aşağıya. Tutturdu, ben burun do- şey dudak dolgusu da istiyorum hazır uyuşmuşken diyor.
Olmuşken evet.
Bir de dudak dolgusu yaptık ona. Hocam onu da yapın ne olur diyor. Dedim uyuşun önce. Yok vallahi uyuşuk benimki diyor. Dedim nasıl uyuşuk? E, krem sürünce dedim uyuşturdu. Ne diyorsun? Oluyor mu?
Evet, çok güzel oldu.
Ya o kadar yamuktu burnum vallahi. Niye beni yoruyorsunuz ya? Benim de şansıma bir şöyle bir rahat burun gelmiyor.
Ay.
Hep böyle geliyor.
Ya çok ilginç bir sistem ya.
Tamam.
Esra memnun musun şu an gördüğünden?
Ameliyat gibi. Bence çok güzel.
Vallahi bir şey söyleyeyim, ben hep bunu söylüyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Allah sana iyi bir şey vermek istiyorsa beni vesile seçiyor. Ne güzel.
Şimdi hafif yanıyor ya, o normal mi?
E, herhalde iğne sokuyorum kız şimdi.
Ya o böyle yanı, yayılınca böyle sanki hafif yani.
Şimdi bu hyaluronik asit.
İlaç gibi değil mi?
Hafif bir vücuda göre biraz daha asitik olduğu için hafif yakıcı bir özelliği var.
Hı hı.
Hiç bozmana gerek yok, kal orada. Şuradaki bunu da kırılıp dönmüş o. Oraya doğru oluyor. Biraz daha kötü yaparsak kocası onu boşar, biz de bir eski bankacı işe alırız.
Ay kocam acaba ne yapacak?
Beni kasaya alabilirsiniz. Bak sahte para bilmem ne.
Her şeyi ayırt edelim.
Gerçekten bu gece hiç haberi yok yani. Yemekli adam şok geçirecek.
Heh.
Topla eşyalarını çık diyebilir bana evden.
Nereli? Eşiniz nereli?
Nereli? Çanakkale'li, Çerkez.
Onlar çok sert olmuyorlar ya.
Ya aslında sert değil de birazcık kıskanç işte.
Evet değil.
Aha. E olur. Kıskanacak. Erkek adam kıskanacak. Erkeğin doğasında var. Erkek kıskanmıyorsa sevmiyor demektir. Değil mi?
Yani ben pek öyle düşünmüyorum.
Öyle öyle. Ha, biz erkeğiz. Erkekler laf söyletmiyoruz. Kardeşlerimize. Erkek işi dayanışması deniyor buna. Bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar erkekler çok farklıdır.
Evet.
Maalesef kadınlar birbirinin kuyusunu kazabiliyor.
Evet.
Maalesef. Ama erkekler onu pek yapmaz birbirine.
Evet, erkekler hep kötü de olsa iyi de olsa.
Kesinlikle erkekler kadınlardan çok daha iyi.
Evet. Bir de özellikle arkadaşıysa zaten o ilah.
Ya bizim ilişkilerimiz. Erkek erkek için ölüme gider yani arkadaş için.
Evet.
Valla ben şeydim, lisede okuyordum, ufak tefek bir şeydim. Arkadaşımızı dövüyorlar diye biz de giriyorduk yani. Haklı haksız diye bakmıyorduk. Biz de giriyorduk yani.
Evet.
Arka, aa diyordu Hüseyin'i dövüyor. Lan Hüseyin sürekli kavga çıkıyor diye bir düşünsene. Aklınıza gelmiyor ki.
<laughs> Neden böyle?
Şimdi büyüyünce düşünüyorum, Hüseyin herkese çatıyordu. İnsanlar kavga çıkarıyordu. Sonra insan Hüseyin'i dövünce biz de araya girip engel oluyorduk. Ne yapıyor acaba Hüseyin ya şu anda?
<laughs>
Çok yaramaz bir çocuk.
Buradan Hüseyin'e.
Hüseyin. Geçen Hüseyin yüzünden az yumruk yemedik.
Hala kavga mı çıkartıyorsun?
Şey olunca
Çok selam söylüyoruz.
selam söylüyoruz, ara beni. Ne yapıyor acaba?
Biraz acıdı.
Burası özel bir yer. Ekstra. Normalde buraları yapmıyorum. Biliyorsun.
Oh.
Ama biliyor musun? Ben de bu sonucu alacağım beklemiyordum.
Çok değişik oldu.
Ay, şu an sana sarılmak istiyorum. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bu sonucu ben de beklemiyordum. Diyorum ya, Allah kime ne vereceği belli olmuyor.
Ya çok güzel oldu Duygu.
Ay şu an beni var ya Esra.
Şey...
Ben de hemen bir şey yaptırmalıyım psikolojisine girdim şu an.
Sen geride kaldın bak.
Bir sonraki dolguya dudak için geliyoruz Volkan Bey.
Hazır uyuşmuşken başlıyorum ya.
Ay.
<laughs> Ya bizim ah Hüseyin Hakan.
Dudak falan da mı yaşlandıkça şekli değişiyor?
Çok güzel bir şey söyledim biliyor musun? Aslında vücut bölgeleri tamamı hani yaş, yaşlanıyoruz ya, şey derler, yaşlandı kurudu derler falan filan.
Evet.
Yani bunun nedeni insan vücudunda hyaluronik asitler var. Bu hyaluronik asitler eriyor. Dudağın içindeki eriyor, yüzündeki eriyor. O yüzden yüz çöküyor, dudak inceliyor. Maalesef çok ilginç bir şeydir. Vücutta kıkırdaklar büyümeye devam eder. Onun için her şey azalır.
Kulak falan.
Kulak, burun,
Bu hiç böyle takviyesiz mümkün değil mi? <laughs> Yediklerimizle falan.
Hı? Yediklerinde hyaluronik asit tabletler alınıyor da yararı çok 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 düşük.
Hmm.
Ama biraz yani ancak dışarıdan içeri koyacaksın ki işe yarasın. Mesela yüzde öyle oluyor. Demin bir hanımefendi vardı, gördünüz mü burada?
Hı hı.
Yani hanımefendi bayağı yaşı var. Ama gerçekten şey, hiçbir şekilde göstermiyor.
Peki doktor bey, bu hani kolajenli, hyaluronik asitli içecekler çok moda ya mesela şu anda.
Ya ben çok böyle bizim hocamız şey diyordu. Hani bu aldığın yüzde bir.
Allah'ım öleceğim, bakamıyorum heyecandan.
Dur. Şöyle bir. Bu kadar.
Aç şimdi.
Açmıyoruz.
Aç aç.
Açalım mı? Hadi açalım.
Aç aç. Ay vallahi olmuş.
Çok güzel oluyor.